Şuraya kadar anlattığım neydi biliyor musunuz? Ara sıcaklar, öyle düşünün. Hani ortalık yıkılıyor zannediyorsunuz, zannedebilirsiniz ama şuraya kadar anlattığım ara sıcaklar. Daha adama menü gelmedi. Ne yiyecek ne içecek bu adam? Ne yiyecek sizce? Zakkumu var, bak darisi var, hamimi var, say babam say. Min ma'in sadid, irinli suyu var, adamlara neler neler verilecek. Zakkum ne? Biliyor musunuz? İnne şecerete zakkum, işte bu zakkumdur ki Allah Zülcelal taamul esim, onlar kafirlerin yemeğidir Allah Zülcelal buyuruyor ya. Tal'uha kenne rusu şeyatin, bak başka bir ayette de onun şeyi şeytanın başına benzer. Onun meyvesi, tomurcuğu şeytanın başına benzer. Adam onu yiyecek. Kelmuhul, ayetten kaldığım yerden devam ediyorum. Editlerken bakalım. Kelmuhul. <clears throat> O erimiş maden gibidir buyuruyor. Yali fil butun, karınlarında kaynamaya devam eder. Gözünüzde canlanıyor mu görüntü? Bu zakkum nasıl bir şey biliyor musun? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri anlatıyor. Bak dünyada şalter var, atıyor, ölüyorsun. Bu zakkumdan bir damla, bir damla. Dünyada bir suya damlatılsa bütün suları zehirler diyor. Bir damlasıyla. Düşün adamın yiyeceği içeceği bu. Bu adamın halini varın siz düşünün. Nasıl?
Berbat.
<laughs> Düşün ya. Sadece bu kadar mı? Hayır. Ondan sonra hamim var. Hamim nasıl bir şey? Feşaribün aleyhi minel hamim. İşte onlar hamimden içecekler Allah Zülcelal buyuruyor ya. Ve şaribüne şurbel him. Hem de nasıl içecekler biliyor musunuz? Susamış develer böyle. Susamış deve gördünüz mü hiç? Böyle suya koşan susuz develer. Bir oturuşta ne kadar su içer biliyor musun? Kendi ağırlığının neredeyse üçte biri kadar 100 litre falan, 100-130 litre su içer bir oturuşta. Ve neredeyse tek nefes. Adamın su içişini düşünebiliyor musun? Adam hamim içecek böyle. Bu hamim nasıl bir hamim?
İçtikse susayacak.
Nasıl bir şey biliyor musun? Yağın tortusu gibi buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. O kadar sıcak ki, o kadar sıcak ki sıcağından dolayı yaklaştırdığı vakit yüzünün derisi, başının derisi tasın içine düşecek buyurdu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. Peki bu adam ona rağmen içmeye devam edecek. Sadece bu kadar mı? Sonra bu hamimden adamların üzerine dökecek. Hamimden adamların üzerine dökülecek. Yusabbu min fevki rusimül hamim. Ve onların başlarından aşağı hamim dökülür buyuruyor ya ayet-i şeriflerinde. Yusharu bihi ma fi butunihim vel culud. Onların karınlarında ne varsa, derilerinde ne varsa hepsini komple eritir buyuruyor Allah Zülcelal. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bunu şöyle açıklamıştı. Başından aşağı döküldüğü vakit hadisi şerifte hamimden o direkt hani düşün erimiş madeni dünyada da bunu az çok düşünebilirsiniz ama birebir aynısı olmaz. Çünkü dünya ateşiyle oranın ateşi aynı değil. Erimiş maden dünyada kızıldır bak mesela, değil mi? Orada öyle değil. Döktüğün vakit mesela adamın kafasında erimiş bakır döküyorsun. Nasıl olur adam? Bir düşün, kafanda canlandır. Şuradan döküyorsun yukarıdan aşağı. Döküyorsun.
Komple eritir değil mi? İçine kadar akar böyle bütün parçalarını. Öyle ki döker dökmez direkt altına işler buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. Midesinde, karnında, dalağı, böbreği ne varsa hepsi paçasından akar. Aşağı doğru akmaya devam ediyor. Nasıl? Cehennem güzelmiş değil mi? Böyle hep cehennemde böyle nefse hitap eden kimseler hep cehennemdedir böyle. Biz de cehenneme gidelim o zaman kafasıyla şaka yaptıklarını zannederler ya. Hep böyle ünlüler, işte bilmem rockstarlar, işte popstarlar hepsi nerede? Cehennemde. O zaman biz de cehenneme gitti git. Çok güzel olacak oralar. Gidince görürsün. Leyse lehum min ta'amin illa min dari. Onlar için dariden başka da yiyecek yok buyuruyor Allah Zülcelal. Dari ne? Biliyor musunuz? La yusminu ve la yuğni min cu'i. Ne onları besler ne de açlıklarını giderir. Şimdi basitçe bir şey buraya kadar geldim. Bu adamlar gerizekalı mı? Bunları yemeye içmeye çalışıyor. Hiç fark ettiniz mi durumu? Bak gerizekalı lan yakıyor işte, içme. Anladın mı muhabbeti? İçme işte. Niye bu istiyor böyle bunları içmek zorunda veya bunları yemek zorunda kalıyorlar?
Emredildiği için diye düşündüm.
Değil.
O istek yerleştiriliyor içine.
Güzel ama o işte açlık diyoruz.
Açlık, susuzluk çekiyor.
Aynı şekilde azapları seviyesinde, hani derecesine göre, küfrünün derecesine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri onlara açlık verilir. Doyurulmak isterler. O yüzden adam bulduğunu yemeye çalışıyor zaten. Ne demek istediğimi anladın mı? Dari dediğin şey Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri hadis-i şeriflerinde buyuruyor. Boğazda kalan bir dikenli bir bitki. Acı. Acı derken pul biber gibi acı değil. Yenmez acı var ya. Öyle bir acı. Tabi normal değil, onu dünyadaysan ölürsün zaten. Geçtim. Zaten boğazından geçmiyor. O kadar dikenli bir şey ki yutamıyorsun bile. Peki yutamayınca bu adamlar ne yapıyor? Cehennem günlükleri dedim ya, adamların başından geçenleri anlatıyoruz işte. Yutamayınca dünyadayken aklına geliyor. Yutamayınca ne yapar bir adam?
Su içer.
Kusar.
Su yutamıyor, gitmiyor. Ne aşağı ne yukarı.
Ha.
Aynen, desteklemeye çalışıyor suyla. Ne veriliyor? Yuska min ma'in sadid. İşte o zaman irinli su veriliyor. Nasıl? Bence güzel. Sürpriz, bu da boğazdan geçmiyor. Yetecerru onu yudumlamaya çalışır. La yekadu yusigu. Neredeyse onu da yutamaz. O da boğazdan geçmiyor. Hadi bakalım. Sürpriz. Ve yettil mevtu min külli mekan. Ona ölüm her taraftan gelir ve ma huve bimeyyit. Ama ölecek değildir Allah Zülcelal buyuruyor. Bu verilen irinli su nasıl bir su biliyor musun? Çok değişik bir su. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri hadis-i şeriflerinde bu irinli sudan bir kova, bak çok değil, bir kova dünyaya döküldüğünde bütün dünya kokuşurdu buyurdu. Ne demek istediğimi sen düşün. İrinli su bu işte. Şöyle de bir şey, o kadar kötü kokuyor ki yani bak bütün dünyayı kokuşturuyor. Kafir onu içmek için ağzına yaklaştırdığı vakit kokusundan dolayı tiksinecek ilk başta. Sonra bu da sıcak tabi haliyle, soğuk olacak hali yok. Sıcaklığından dolayı yaklaştırdığı vakit yine yüzünün derisi, başının derisi içine düşüyor. Adam onlarla bir kafasını yüzünü içmeye çalışıyor şu anda. Bilmem anlatabiliyor muyum durumlarını.
Nasıl? Siz cehennem deyince böyle akıllı fırın he? Ah canım benim. Sadece bu kadar da değil. Değişik değişik şeyler var. Tinetül habal var mesela. Hiç duydunuz mu?
Hayır.
Güzel. Bu da Allah Zülcelal'in ahdidir. Her sarhoşluk veren içeceği içenler için hani ottur, haptır, günah yoktur diyorsun ya. Görürsün var mıymış yok muymuş öbür tarafta. Allah Zülcelal'in ahdidir bu tinetül habal içirmek onlara. Bu tinetül habal ne? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri cehennemliklerin teri ve bu arta kalan şeyleri. Adam hani ilk başta bir şey anlatmıştım ya, kol düşer dedim, ona takılma. Heh. O düşüyor aşağıya doğru eriyerek akıyor, işte onlar birikiyor, onlar içirilecek. Tinetül habal dediğimiz o. Önünde bir kap var, o düşen elin parmağını görüyorsun içinde filan. O yarısı erimiş yarısı kalmış, öyle onu içmeye çalışıyorsun. Niye içiyor bu adam bunları anladınız değil mi? Susuzluktan. Seviyeler böyle.